Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar Abilerle Pilavlı sizinle.
Are you ready to find your mother and leave this place?
I sure am.
Then hang on tight, and I'll take you to the boat.
Sounds good to me.
You found May!
Galiba bulduk annesini.
Thank God!
Mommy! Mommy, Mommy!
Mommy. Mami, mami. Mami Chilo. <laughs> Eskiden öyle bir şey vardı. <laughs> Lanet olsun ki hatırlıyorum. Oyunda bir bug oldu. <laughs> O da bende oldu. O da size izletirken oldu.
You found her. You're a miracle, you know that?
Kusura bakmayın.
When nothing else in this world works like it's supposed to, you, my friend, are a miracle.
Hu.
I don't know
Evet bot.
what to say.
Bir dakika. Şimdi işin yoksa,
Come on, we should go. The boat's coming.
tekne yaklaşıyorsa gidelim de.
Right.
Evet, doğru yöndeyiz.
Their destination is a settlement called Port Sienna.
Kız olduğu için hızlı gidemiyoruz.
Port Sienna.
Şurada bir gemi başı gördüm.
How far is that?
They said we'll be there in 2 days, so I guess it's not close.
Allah'ın izniyle bu oyunu da bitiriyoruz.
But we heard several messages mentioning it before. They have supplies there, and the air is much cleaner from here.
Videolarımızı izleyerek bize destek olan bütün arkadaşlara teşekkürümü bir borç biliyoruz.
That's what May needs.
Keşke Melih de olsaydı ama ulan.
You must be Linda. While we were waiting for you, the boat nearly got hijacked by some guys with guns.
Ha, tamam.
Let's go. We'd all like to leave this place as far behind as possible.
Evet. <clears throat> Buradan da BS Gamer ekibine teşekkür ediyorum başta sponsor oldukları için. Bu sponsorluğu ayarladığı için de Okan arkadaşıma, her videomuzu izlediği için Kubilay arkadaşımıza, Sinan arkadaşımıza, Ali sadece tıkladığı için teşekkür ediyoruz. <laughs> Artık diğer izleyenler isimlerini yazsın, onları da okurum.
Hurry up, it's time to go.
Artık bir dahaki finallerde görüşmek üzere.
You coming?
No, I'm not.
<clears throat> Bakalım bu finalde neler oluyor.
Why not?
I just can't. Not until I've found Julie and Mary. I left them once before.
Şimdi
I can't do it again. Besides, Henry's still out there, and I'll bet he needs my help.
bizim adam bota binmiyor.
And take this to your daughter. She might need it.
Thank you, May. I'll make sure she knows it was from you.
Kızını ve karısını bulmaya çalışıyor.
Thank you for everything you did.
Yani kızını ve karısını bulmak için yine bota binmiyor ve şehirde kalıyor.
Take care. You'll find them.
Julie, it's gonna be okay. If you're still here, I'll find you.
Peki şimdi soracaksınız ki bu kamera oyunun başından beri kim için çalışıyor?
I promise. I'm gonna find a way to make it up to you.
Evet, sır perdesi aralanıyor ve bir kadın. Ben de ama karısı mı kızı mı? Bence kızı. Hadi canım. Niye ağlıyor bu? Bizim adam. Oh. Wow. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynadık, bitirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoları izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için. Diğer finallerde görüşmek üzere. Bu arada başarı oranım %62,5'muş. 32 adam kesmişiz. 5 saat 40 dakika 29 saniye sürmüş oyunumuz. Güzel. Yani toplamda %73'müş oyunu bitirme oranı. Yiğitlik 0. İnsan eti yeme %5 vesaire vesaire. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizden ayrılmayın.